Arkadaşlar, ilk videoda anlattığımız takılma sorunu devam ediyor. Hem de eksiksiz, kusursuz bir şekilde mouse'u kullanıyorduk. Dongle ile beraber, kablosuyla beraber dongle mouse'a çok yakındı. İlk videoda da zaten dongle'ın nerede olduğu mevcut gözüküyor mouse'a. Normalde SteelSeries Level 3 mouse'da takılı olmadan, yani bu mouse tek başına kasaya takılıyken kullanıyorduk. Test etmek için, göstermek için iki mouse'u o an kasaya taktık. 29 Temmuz günü, yani 1 Ağustos 2023'te Vatan'dan sipariş vermiştik mouse'u. Daha kullanalı bir yılı bile dolmadı. Bir yıl geçmemesine rağmen böyle bir sorun yaşıyoruz. Garantiye vermek zorunda kaldık. Şimdi garantiye göndereceğiz. Garanti sürecinde ne yapmamız gerekiyor hakkında sizden yardım almak için de bu videoyu çekiyorum. Hani ithalatçı firmaya mı gönderelim, Razer'la iletişime mi geçelim, ne yapalım? Eksiksiz bir şekilde bana kutu nasıl geldiyse o şekilde yine yerleştirip garantiye göndereceğim. Şöyle şu kutuya da sıkıştırayım hatta ürünleri. Gördüğünüz gibi mouse'un kendisi burada. Razer DeathAdder V3 Pro. Şöyle kutuyu da yerleştirdim. Kablosunu koymayı unuttum kutunun içine ama işte şöyle size bir göstereyim. Aynen bu şekilde USB koruyucuları da taktım. Aynen bu şekilde göndereceğimi düşünün garantiye. Şu şekilde paketlemesini yapıp bu şekilde göndereceğim ama faturası ve garanti belgesi de bende. Bu garanti belgesi veya faturayı herhangi bir şekilde göndermeme gerek yoktur diye düşünüyorum. O yüzden size sormak istedim. Paketin içeriğinde bunların yer alması gerekiyor mu? Garanti sürecini yollarken kimle ilk önce iletişime geçmem, kime göndermem gerekiyor? Garanti belgesinin üzerinde ithalatçı firma yazan yere mi göndermem gerekiyor? Ürünü onlarla mı iletişime geçmem gerekiyor? Yoksa ilk önce Razer'la mı kontağa geçmem gerekiyor? Yardımcı olursanız sevinirim.